Half-Life bir hikaye modu farklı biçimlerde karşımıza çıkıyor. Bu da dışarıdan bakanların kafasını karıştırıp uzaklaştırabiliyor. Bu videoda Half-Life'ı nasıl doğru sırayla ve kusursuz bir biçimde deneyim etmeliyiz sorusuna cevap vermeye çalışacağım. Bu videoda cevabını bulacağınız sorular. Half-Life bir oyunlarını hangi sırayla oynamalıyız? Bu oyunlar arasındaki temel farklar ne? Hangisi ana oyun, hangisi D L C, hangisi remake? Half-Life sonuçta yirmi beş yıllık bir oyun. Hangi modları kurmalıyım? Bu sorulara cevap verdikten sonra şuna geliyoruz. Bu videoyu kimler izlemeli? bir. Daha önce Half-Life hikaye modunu oynamamış olanlar. Half-Life oynamaya karar vermiş ancak hangi oyundan başlayacağını bilemeyenler. Geçmişte Half-Life oynamış ancak yirmi beşinci yıl sebebiyle tekrar oynamak isteyenler. Günümüz F P S oyunlarındaki açık dünya odaklı şuraya git, şunu yap, on düşman öldür gibi oyunlardan sıkılıp saf bir F P S oyunu arayanlar. Bu meseleleri Half-Life bire giriş adı altında tek tek kısa ve öz biçimde anlatacağım. O zaman Half-Life bir evrene doğru bir zaman yolculuğuna çıkalım. En temelde Half-Life bir Steam'de altı farklı biçimde karşımıza çıkıyor. Bunlar Half-Life, Half-Life Source, Black Mesa, Sven Coop, Half-Life Opposing Force, Half-Life Blue Shift. Yeri gelmişken şunu da söyleyeyim. Half-Life oynamak için hiçbir modu kurmanıza gerek yok. Seriye giriş yapmak için oynayabileceğiniz dört alternatif var. İlk seçenek Klasik Half-Life. Valve'ın ilk oyunu. Hikayenin başladığı yer. Serinin ilk oyunu aynı zamanda en stabil versiyonu. Valve bu oyunu sadece bir kenara atmamış, yıllar içinde sürekli güncellemelerle ona sevgiyle bakmış. Geçtiğimiz ay yirmi beşinci yıl güncellemesi geldi ve oyunun orijinal versiyonu cilalandı. Tertemiz durumda. Saf Half-Life deneyimi için bu oyunu oynamalısınız. Benim tavsiyem de bu oyunu oynamanız yönünde. Half-Life Source. iki bin dört yılında Source motoruyla beraber orijinal Half-Life oyununun Source motoru kullanılarak yeniden yapılmış hali. Ana oyundan farklı olarak daha gerçekçi ışıklandırma, yansımalar gibi bazı yenilikler getirmiş. Oyunun bu versiyonu kayda değer hiçbir yenilik getirmemesine karşın oyunu bug'larla dolu hale getiriyor. Orijinal Half-Life'dan her yönden daha kötü. Bu oyunu oynamayın. Üçüncü seçenek Black Mesa. Orijinal Half-Life oyununun Crowbar Collective isimli bir şirket tarafından geliştirilip altı Mart iki bin yirmide yayınlanmış versiyonu. Black Mesa başarılı bir remake. Source oyun motoruyla geliştirilmiş. İşte grafikler, ışıklandırma, mekanikler, ne bileyim silah efektleri falan yeniden yapılmış. Bazı bölüm dizaynları değiştirilmiş. Bazı bölümleri bulmacalar eklemişler. Half-Life birin sonundaki bazı eski kalmış zen kısımlarını yeniden tasarlamış ve uzatmışlar.
Black Mesa yeni nesil bir Half-Life deneyimi yaşamak isteyenler için güzel bir seçenek. Eğer klasik Half-Life deneyimleme takıntım yok diyorsanız bu oyunu oynayabilirsiniz. İsterseniz orijinal oyunu oynadıktan sonra Black Mesa'ya geçiş yapabilirsiniz. Bu da bir seçenek. Seriye giriş yapmak için son alternatifimiz Sven Coop. Sven Coop ilk olarak Half-Life modu olarak ortaya çıkan ücretsiz, çok oyunculu bir oyun. Arkadaşlarınla co-op oynayarak görevleri tamamlıyorsun. Zombilere karşı mücadele ediyorsun işte, askerler falan. Bu oyunda Half-Life hikayesini baştan sona oynayabiliyorsunuz. Eğer benim hiperaktivitem var, tek başıma oyunlardan çok sıkılıyorum diyorsanız güzel bir alternatif. Şu an Steam'den indirip ücretsiz biçimde ana oyunun hikayesini oynayabilirsiniz. Half-Life'ı deneyim etmek için en iyi yol değil, ancak hem ücretsiz olması hem de co-op olması onu avantajlı konuma getiriyor. Half-Life'ın hikayesini bahsettiğim dört oyundan birisiyle tamamladıktan sonra önümüze iki seçenek çıkıyor. Bunlar D L C paketleri olan Half-Life Opposing Force ve Half-Life Blue Shift. Half-Life Opposing Force'u dışarıdan görevlendirilmiş bir asker gözüyle oynuyoruz. Bu yüzden olayları deneyimleme biçimimiz, silahlarımız ve benzeri bu tür yönlerle ilk oyundan biraz farklılaşıyor. Half-Life Blue Shift ise orijinal oyunda ilk sahnede karşılaştığımız bir güvenliğin gözünden oynadığımız bir D L C. Yani bu oyunda içeriden birisiyiz. Bu yüzden oynanış, silahlar ve deneyimleme biçimimiz orijinal oyunla paralel. Bu D L C'leri oynamak için önümüzde iki yol var. Çıkış tarihine göre oynamak veya gameplay devamlılığını değerlendirip oynamak. Eğer dizi filmleri, oyunları olduğu gibi çıkış sırasına göre deneyimlemeyi seviyorsanız önce Opposing Force sonra Blue Shift oynamalısınız. Eğer Half-Life biri çok sevdiniz, benzer bir deneyim arıyorsanız o zaman önce Blue Shift'i oynayıp sonra biraz farklılaşan Opposing Force'u oynamalısınız. Ben Half-Life'ı klasik üçleme şeklinde oynadım. İlk Half-Life, sonra Blue Shift, sonra Opposing Force biçiminde ilerledim. Size de tavsiye edeceğim sıralama budur.
To complete the onboarding process, you will want to check the instruction manual and sign into your ship's computer terminal. We trust you will be a great asset to the company. Great, great asset to the